Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte şu anda bir oyuncakçıdayım. Daha doğrusu A V M'deyiz. Çünkü birine hediye alacağım. Biz yeni yıl çekilişi yaptık dokuz çocuk olarak kendi aramızda. Ee, ben de o yüzden bana bir isim çıktı. Tabii ki bu ismi size söylemeyeceğim, size sürpriz olması için. Ben de onun için hediye bakmaya geldim. Aslında kafamda var ufak tefek kupa almayı düşünüyorum böyle. Hatta yeni yıl temalı bir şey olmasını istiyorum. Niye Toyshop'tayım? Çünkü asıl hediyesini vermeden önce e, ona ufak bir şaka yapacağım. Yani asıl hediyesini vermeden önce başka bir hediye vereceğim ona. Onu düşünmek için geldim buraya aslında. E, yani bakıyorum aslında şu an ama gözüme pek bir şey kestiremedim. Araba düşünüyorum. Minik arabalardan. Oraya ona bakayım hatta direkt. Gelin. Evet. Şöyle. Şu arabalardan düşündüm. Çünkü en uygunu bu. Diğerleri çok böyle çocuk suya kaçıyor falan, beğenmedim yani. O yüzden bu, bu tarz bir şey düşünüyorum. Ama rengine karar veremedim. Mavi mi olsun? Yoksa şöyle sarı mı olsun? Bakın. Sizce? Bence mavi ama bilmiyorum. Şimdi de o kadar da hani güzel bir şey de şimdi çok çirkin bir şey de almayayım ki. Çakmasın hemen. Şey demesin hani bu bana oyun yapıyor. <laughs> Sen bunu görünce diyecek direkt de. Uğraşıyorum. Aa, yeşil var aslında. Çok kötü bir yeşilmiş ama ya. Bakar mısınız? Bence bu okey. Direkt bunu alayım. Ben yeşili de çok severim. Bu, bunu alacağım. Evet, karar verdim. Renk olarak yeşil renk alacağız. Bir de bunu hediye paketi yaptıracağım. Sonra asıl hediyemizi almak için yola çıkacağız. Ee, başka bir yere gideceğiz. Araba olarak şu an bu. Gözüme bunu kestirdim. Bunu alıp hediye paketletip geliyorum. Aslında kasada da bir şeyler olabilir. Ona da bakacağım hemen. Çok öptüm size. Görüşürüz. Arkadaşlar ben hediyemi almış bulunmaktayım. Ee, aldım. Hediye paketi de yaptırdım bu arada. Ee, şimdi D N R'a geçeceğim. Kitap almayı düşünüyorum. Asıl hediye bu arada kitabımız. Esprisi ne olan hediyemizi aldık. <laughs> Yeşil aldım. Umarım yeşil rengi sevmiyordur çünkü daha iyi olur açıkçası. Beğenmez yani. Amacım o zaten. Başta beğenmemesi böyle. Ee, D N R'a geçeceğim. Ona bir kitap almak istiyorum. Benim de sevdiğim kitaplardan. Kitap okumayı seviyor mu bilmiyorum ama kupa almaya geçeceğiz. Öyle yani. Şimdi D N R'da açacağım tekrardan. Çok öptüm sizi tekrardan. <laughs> Görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi D N R'dayız. Ben ona kitabı alacağım. Buraya gelirken karar verdim. Aslında aklımda hiçbir şey yoktu. Ama beni okuduğum an çok duygusallaştıran, bittiğini üzüldüğüm ama dramasından da çıkamadığım bir kitap.
Bunu almaya karar verdim. E, çünkü dediğim gibi beni çok etkilemişti ve bence düşünüyorum düşünüyorum hani seveceği bir kitap da bilmiyorum. Kitap okuyorum daha doğrusu onu bile bilmiyorum. Ama yani kupanın yanında böyle bir kitap da tatlı olur diye düşündüm. O yüzden kitap da almak istedim. Ve e, bu kitabı ben çok beğeneceğini düşünüyorum. Umarım okur. <laughs> Umarım okursun. <laughs> E, şimdi hepinizi çok öpüyorum. Kitabı alıyoruz, sonra kupayı almaya geçiyoruz. Hoşçakalın. Ben hediyemi buldum arkadaşlar. E, çok tercihim yoktu. E, birkaç tane bir isimli kupa vardı. Ama yani son tercih olarak şu tatlı kupada karar kıldım. Çünkü çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Ben çok beğendim yani. Zaten geyikli olması ve iki e, şeyin de bir arada olması temanın çok hoşuma gitti. Artık e, umarım beğenirsin yani o malum kişi. Siz sonunda göreceksiniz bunu ama. Yani hediyelerimizi aldık. Arabamıza ilk önce vereceğim. Ondan sonra da asıl hediyesini yani kitabını ve kupasını vereceğim. Umarım beğenirsin. E, yeni yıla girerken artık kupanda sıcak çikolatanı içerken, Şeker Portakalı kitabını okurken umarım iki bin yirmi beşe güzel girersin. Beni hatırlarsın artık bu e, kupayı, kupayı her kullandığında. Görüşürüz arkadaşlar hediyeyi verirken. Hepinizi çok öpüyorum.
Hediyesi veriyor.
Boş bir konuşma yapacağım. Tek boş bir konuşma. Ee, hediye vermene gerek yok. Sinir olmanız hediye gel dostum.
Aynı şekilde ben alınan hediye de göstermek istiyorum. Bir saniye.
Bir dakika dur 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 dur.
Ver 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 bir saniye ya, bir saniye bekle.
Abi bir sessiz olun.
Aa, en sevdiğim yerden.
Abi inşallah abi ben bu hediyeyi
Oğlum ne yapıyorsun Ömer? Dur.
Ya gelin bakın gör.
Aa, yırttım yanlışlıkla.
Önemli değil, aç. Ya, ya gelin gelin bak.
Bakayım abi, ben de bu anı konuk olmak istiyorum.
Kolu kırlangıç mı almış?
Oo, en sevdiğim. Her gün oynuyorum arabada.
Ama kötüsünü almışsın kardeşim.
Çok teşekkür ederim.
Şakaydı, bu hediyem değil aslında.
Harbi mi? Ama sıkıntı yok, harbiden sıkıntı yok yani, güzel.
Oo, fake attı. Vay vay vay.
Hadi şunu
Aman abi gerçekten bu hediye o zaman patlardı
Bu benim olsun mu? Bu benim olsun mu?
Harbi merak etme.
Nasıl vereceğiz şimdi?
Neyse sen verirsen ben vermeyeyim.
Üç tane. Bir dakika.
Hey arkadaşlar buraları silmek zorunda kaldım.
Dur bir dakika.
Akoş küçük çeşme.
Kameraman bir şey söylemiyor. Benim az kaysan kardeşim.
Eee itişmeyin.
Açamıyorum. Şeyma neye sardın?
Ben yapmadım.
Aa, her gün bununla kahve içeceğim.
Aa.
Bir de içinde şey de var.
Benim benim hediyelerimi de gösterelim mi?
Dur dur bekle.
Harbi okuyacağım bu arada, söz veriyorum.
Ben kitap okumam ki. Bana alma.
Tamam şimdi biz edelim.
Açıyor.
Aç.
Allahu Ekber. Berska.
Oha.
Ya ama sen ama.
Ya durma yapmayın.
Merhaba. Oğlum oraya çökmeyin, orada Kadir'in hediyesi var.
Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu kapşonlu mu?
Ya keşke bana da bir kız alsaymış.
Göster bakayım, göster bakayım.
Kanka en iyi hediye benim, yemin ediyorum.
Ya bana niye böyle bir şey alınmıyor? Ya benim gri hoodie'm var, gri hoodie'm var. Asıl
Ya benim gri hoodie'm var, gri hoodie'm var.
Tişört demek.
Sweatshirt işte.
Çekme yakından.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, setimiz bitti. Eve geldik. Ben de kapanışı size evde çekmek istedim. Bugün hiç böyle bir boşluk olmadığı için. Bugün gerçekten çok eğlenceli bir gündü. Herkes birbirinin, birbirine hediyelerini verdi. Ve zaten büyük bir çoğunluğunu da gördünüz. Ee, sağ olsun Kayra ve Ceylin çektiler video. Oradan teşekkür ediyorum ikinize de. Haktan'ın hediyesini verdiğim zamanki yüz ifadesi bence çok güzeldi. Önce hani arabaya gerçekten gerçek hediyesi sandı bu arada. Yani planımız tıkır tıkır işledi. Sonrasında hediyesini gördüğümde çok mutlu oldu. Sana iyi seneler diliyorum Hak'tan buradan. Umarım iki bin yirmi beş senin yılın olur ve dilediğin gibi bir sene geçirirsin. Ee, ve bize de hediyeleri oldu. Oyuncu koçlarımızın ve pedagoglarımızın. Buradan onlara da çok teşekkür etmek istiyorum. Volkan Hocam, Ümüş Hocam, e, Dilara Hocam, Batuhan Hocam ve Burku Hocam. Hepinizi çok seviyorum. iki bin yirmi beş umarım sizin istediğiniz gibi bir yıl olur. Ve çok teşekkür ediyorum hepinize. Bize gerçekten çok güzel hediyeler verdiniz. Yarın da setimiz var. Yarın da size set vlog çekmek istiyorum. Öyle düşünüyorum. Yani yarın çok bir boşluk yok. Ama olduğunca size çekmek istiyorum. Keyifli olacağını da düşünüyorum. Yani umarım beğenirsiniz. Bu videomuz da bu kadardı. Teşekkür ederim. Hepinize iyi seneler diliyorum. Hepinize çok öpüyorum. Hoşça kalın.